Selam arkadaşlar. Şimdi şu şekilde klipsli aparatlarla çanta yapacağız. Bakın böyle mıknatıslı şu kısımları vidayla sabitleniyor. Bunun için bir tane klipsim, bir adet şu şekilde 20 x 10 santim oval tabanım var. Ebruli böyle yeşil tonda bir rafyam var. Şimdi orta noktadan alıyorum ve örmeye başlıyorum. İlk sıramda sık iğne geçeceğim. Yan taraf başlangıç noktam olacak. Bu yüzden bakın şöyle. İlk birinciyi şöyle ikisini birlikte çekeceğim. Ve şunu şöyle sıkıyorum. İkinci zinciri tek şekilde çektim. Aynı yere bir daha batıyorum. Bir adet daha sık iğne yaptım ve şu şekilde yukarı doğru çeviriyorum. Hemen bir sonrakine bir adet sık iğne yaptım. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Yani çift batmış oluyorum. Tekrar bir adet sık iğne. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Devam ediyorum. Her deliğin içerisine 2 adet sık iğne yapacağım. Sadece bir bu köşede, bir bu köşe, bir bu, bir bu, 4 köşede 3 adet batacağım. Şimdi tekrar. Şimdi bu köşede 2 adet battım. Aynı yere bir kere daha batıyorum. 3 adet sık iğne yapmış oluyorum. Şimdi diğer şu köşeye kadar ikişer tane sık iğne yaparak iç kısımlarına deliklerin devam ediyorum. Her deliğin içerisine 2 adet sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayacağım. Bakın. Her deliğin içerisine 2 adet sık iğne yaparak geliyorum. Bir tane bu köşede 3 tane battım ya. Bir bu köşede 3, bir bu köşede 3 tane sık iğne, bir bu köşede 3 tane sık iğne yapıp birleştiriyorum. Sıramın sonuna geldim, birleştiriyorum. Birleştirdim. 1, 2 zincir atıyorum, bir üst sıraya geçiyorum. Bakın şu şekilde buraları böyle yukarı doğru Kıvırıyorum. Biraz bakın normalde büzüşük, çok dik durmuyor. Çünkü ben bilerek çok fazla daha zincir çektim. Kalıp gibi dümdüz çıkmasın diye, biraz böyle salaş olsun diye. Ondan dolayı böyle daha sık yaptım. Şimdi tığımın üzerine ipimi aldım. Şu noktaya batıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ilmeğim var. Tek seferde çekiyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Hemen yan sıraya. Yalancı trabzan yapıyorum yani. Hemen bir sonraki sıraya yalancı trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Her zincirin içerisine bir adet yalancı trabzan yapıyorum. Sıramın sonuna geldim. Birleştiriyorum. Bir, iki zincir attım, bir üst sıraya geçtim. Bakın şöyle bayağı bir geniş oldu. Şu şekilde yaptığımda bile şöyle hafif marullaşmalar var. Bunu bilerek bu şekilde yaptım. Biraz böyle geniş durmasını istiyorum. Buna yerleştiğinde şöyle biraz toparlı durmasını istediğim için, direkt böyle kalıp gibi düz olsun istemediğim için torba şeklinde. Kendi el sıklığıma göre hepsinin içerisine ikişer tane, köşelere de birer adet fazla yaptığım için hani 3 tane buraya, 3 buraya, 3 buraya, 3 buraya, diğer hepsinin içine ikişer tane battık ya. Sizin bunu daha fazla yapmanız gerekebilir eli sıkı olan arkadaşlar özellikle. Benim elim çok sıkı değil. Ondan dolayı ben bu şekilde battım. Benim için yeterli ama sizin için yeterli gelmeyebilir. Bu tamamen sizin el sıklığınıza göre değişiyor. Hani bu aradaki sayıları sizin artırmanız gerekebilir. Bir de benim ördüğüm tabanın delik aralığı da buna etkiliyor. Siz farklı bir tabanla ördüğünüzde de bu sayı değişebilir. Ona dikkat edersiniz. Yani şöyle bakın, çok aşırı değil ama şöyle hafif dışarı doğru geniş olacak. Yani böyle kalıp gibi tam oturmayacak. Yani böyle dümdüz oval çıkmayacak. Ben öyle istemedim. Şimdi bu sırada sık iğne yapıyorum. Ve sık iğne yaparak devam ediyorum. 3 adet sık iğne yaptım. Bakın şimdi 5 adet baz alacağım. Bakın şundan sonra şunu saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tam ortasına 2 bu kenarda, 2 bu kenarda kalıyor. Bakın şu noktaya batıyorum. Uzatıyorum.
Ve sık iğnemi yapıyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Uzatıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Tam tamına 5 adet sık iğne yapacağım. Uzattım. Sık iğnemi yaptım. Tekrar batıyorum. Aynı noktaya hep batıyorum bakın. Şu an 5. sık iğnemi de yaptım. Şu şekilde. Şu noktaya bak. Bu 5. idi. Şundan sonra bu ortaya baktığım noktadan sonra 1, 2 de bu kenarda kalacak ya. O yüzden bu ikinciyi kenarda bırakıyorum. Hemen yanına tekrar sık iğne yapıyorum. Ve sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 5. sık iğnemi de yaptım. Şu şekilde. 5. sık iğnemden sonra bakın. Şu an 5. sık iğnemi buraya yaptım. O yüzden şunu saymıyorum. 1, 2, 3. Üçüncünün aşağı hizasına şu noktaya batıyorum. Ve buraya 5 adet dolgu yapıyorum. Uzatıyorum bakın ipimi. İpi uzatmayı unutmayın. Aynı hizaya gelmesi lazım. 1, 2, 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bakın bundan sonra şuraya batmıştım ya. 1, 2, şu ikinci zincirin şu noktasına sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Her deliğin içine bir sık iğne yapıyorum. Bundan sonra sıranın devamında mantığımız aynı. 5 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra 1, 2, 3.'ünün alt kısmına batıyorum. Uzun uzun çekerek 5 adet sık iğne yapıyorum. Hep aynı noktaya batarak bakın 1, 2, uzun şekilde böyle uzatarak alt kısımdan. Şimdi bakın 1, 1, ikincinin şu yan kısmına 5 adet, her sıranın içerisine bir adet sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonuna geldim. Birleştiriyorum.
2 zincir attım ve bir üst sıraya geçtim. Bakın. Şu şekilde. Görüyor musunuz? Bayağı geniş şöyle. Hatta açsam dümdüz bile olabilir. Evet. Şimdi bu sırada aynı altta yaptığım gibi yalancı trabzan yapacağım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Yalancı trabzan yapıyorum. Her sıraya bir adet yalancı trabzan. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geliyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Her boşta bir adet yalancı trabzan. Sıramın sonuna gelip birleştireceğim. Daha sonra da bu sırayı yapacağım. Artık istediğim yüksekliğe gelene kadar bu işlemi uygulayacağım. Bir sıra yalancı trabzan geçeceğim. Bir sırada sık iğneli bu uzun uzun yaptığım sırayı yapacağım. Yani birebir aynısı, farklı bir model yok. İster direkt bunun üzerine denk getirirsiniz. Üst üste çıkarsınız. İsterseniz de şu bağlama kısımlarını bu ara noktalara gelecek şekilde de ayarlayabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Yani ne yapacaksınız? Sık iğneyi öreceksiniz. Buraya geldiğinizde o beşli V'yi vereceksiniz. Burada yaptığım işlemi bu noktada vereceksiniz. Ama bu noktada verirseniz bunun üstüne üst üste çıkarsınız. Tamamen tercih sizin, nasıl yapmak isterseniz. Modelimiz bu şekilde. İstediğim yükseklikte ördüm. Bakın şundan 1, 2, 3, 4, 5 sıra yaptıktan sonra düz tek sık iğne geçtim en son sıraya. Çünkü bu şu ara noktalara girecek ve vidalanacak. O yüzden son sıraya böyle tek sık iğne geçtim. İpimi bu noktadan kesiyorum. Ve iç kısımdan çıkardım. Bu ipleri, bu içteki artık ipleri aradan geçirip sıcak silikonla sabitleyip yok edeceğim. Daha sonra da şöyle tabanı oval bir astar diktim. Bunu da içerisine dikeceğim. Bu astar dikim işlemlerini göstermiyorum. Çünkü iğne iplikle telliyorum ben. Sıcak silikonla sabitliyorum. Daha sağlam oluyor. Sadece belli noktalardan da tel işlemi yapıyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz veya da kendiniz farklı bir yöntem istiyorsanız o şekilde de. Ben böyle şimdi astar işlemine kadar tamamlayıp geliyorum. Bu renk bursu kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi astarını taktım. Şöyle tabanlı. Öncelikle burası iç kısmı. Bir noktadan başlayacağım yerleştirmeye. Bunu bakın şu şekilde yapacağım.
Şu köşe kısmından başlayacağım. Hep bir noktayı yapacağım. Şöyle dengeledim. Önce bu köşeden yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tornavidayla içerisine sokacağım. İlk vidamı takıyorum. Daha hızlı yapabilmek için ben böyle elektriklisini kullandım ama siz normalde yapabilirsiniz. Kameranın önünde biraz yapması zor oluyor ama mantık şu. Tornavidayla içerisine bastırarak yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde içine konumlandırıyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Önce bu kısmı, kenar kısmı iki kenardan, bir buradan bir buradan vidalayacağım. Daha sonra da diğer kalan kısımları kenarlara eşit şekilde dağıtıp vidalayacağım. Mantığımız bu. Şu an kamera karşısında maalesef yapması çok zor olduğu için tek tek gösteremeyeceğim ama bakın şimdi burayı yapmıştık. Şimdi şu orta noktayı etiket kısmına denk getirdim. Tornavida ile içerisine sokup yerleştiriyorum. Daha sonra da vidayı takıyorum. İster tornavida ile, elektrikli varsa ev tipi, elektrikli ile de daha kolay bir şekilde vidalayabilirsiniz. Vidalama işlemini tamamladım. Şu şekilde kapatıyorum ve çantam kullanıma hazır.